Değerli basın mensupları, 5 aylık bir süre hukuksuz bir şekilde hürriyetim gasp edilerek ve terör örgütü elebaşısı Abdullah Öcalan'la yürütülen müzakere sürecinde konuşmamam için rehin alındığım Silivri Ceza İnfaz Kurumu'nda Sayın Genel Başkan tarafından yalnız bırakılmadım. Ziyaretime geldi, davalarıma geldi, arkadaşlarıyla birlikte Silivri'nin önündeki Zafer Otağı'na geldi. Bir hafta arayla gerçekleşen son iki duruşmada yanımda oldu. Ben bugün kendisine sizlerin önünde teşekkür ediyorum. Tekrar sağ olun. Ve sadece Sayın Genel Başkan değil, bütün sevgili Milli Yol Partisi mensubu kardeşlerimin de desteklerini yanımda hissettim. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Ne yazık ki ülkemiz bu sabah yine bir şafak operasyonuyla güne başladı ve devam edeceğe benziyor. Düşman ceza hukuku uygulaması kadar milli birliğimizi tahrip eden, iç cephenin oluşmasını engelleyen bir başka uygulama yok. Anayasanın 10. maddesi Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlarının renk, dil, mezhep, felsefi inanç, siyasi parti farklılıklarına rağmen anayasa önünde ve yasalar önünde eşit olduğunu söyler. İçinden geçtiğimiz süreçte anayasanın 10. maddesinin askıya alındığını görüyoruz. İktidar mensuplarına uygulanan hukukla muhalefete uygulanan hukuk aynı değil. Şimdi Allah için elinizi yüreğinize koyun ve şu sorunun cevabını verin. Kızılay Genel Müdürü'nün kızı bir trafik kazası yaptı, ölümlü ve yargılandı, 4 yıl hapse mahkum oldu. Elbet isteyerek yapmadı. Vefat eden gencimize Allah'tan rahmet eylesin diliyoruz. Ve trafik kazasına gerçekleştiren kızımıza da büyük geçmiş olsun diyor. O da böyle bir şey olmasını istemez. Ancak bu trafik kazasını mesela Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Başkanı'nın kızı yapsaydı acaba tutuksuz yargılanır mıydı? Hayır, yargılanmazdı. Bunu hepimiz biliyoruz. İşte bu adalet değil.
Bu bağımsız yargı değil. Bu anayasanın 10. maddesinin askıya alındığı ve muhalefete düşman ceza hukuku uygulandığı bir rejimin adıdır. Biz muhalifler 1940'lı, 50'li, 30'lu, 60'lı yıllarda Amerika'nın güneyinde yaşayan zenci Amerikalılara benziyoruz şimdi. Kağıt üzerinde eşitiz ama gerçekte hayatta eşit değiliz. Ve hiçbirimizin, Sayın Genel Başkanım da, benim de ve sizlerin de ne yazık ki yasal ve anayasal haklarınızı kullanmanız iktidar izin verirse ve verdiği ölçüde geçerli. Anayasa Mahkemesi, bütün mahkemeleri bırakıyorum bakın. Anayasa Mahkemesi sizin lehinize bir karar alırsa iktidar uygulayamayabiliyor. Hatırlatayım mı? Can Atalay kararı arkadaşlar. Bir milletvekiliyle ilgili karar aldı ve iktidar bu kararı uygulamadı. Bir başka hadisede Yargıtay beraat kararı verdi bir kişiyle ilgili olarak. Beraat kararı uygulanmadı. Kişi tahliye edilmedi. 6 ay sonra başka bir Yargıtay dairesi bir başka mahkumiyet verdi. Ama o 6 aylık sürede adam içeride tutuldu. Böyle bir hukuk sistemi mi? Hiçbir ülkede yok. Çünkü bu hukuk değil artık. Onun için ben tutuklandığım gün avukatlar şunu söylüyorlardı. Bize hukukla ilgili bir şey sormayın. Çünkü bizim bildiğimiz hukukta bu yok. Bu süreç devam ediyor. Bu yüksek tansiyon politikası Türkiye'ye de zarar veriyor. İktidara da zarar veriyor, muhalefete de zarar veriyor. Bu yüksek tansiyon politikasından artık Erdoğan'ın vazgeçmesinin zamanı gelmiştir, hatta geçmiştir. Neticede bu yüksek tansiyon politikası ne kadar daha sürdürülebilir? Seçime kadar. Seçime kadar bu yüksek tansiyon politikasından muhalefet %40 zarar görecekse iktidar %60 zarar görüyor, görmeye devam edecek. Hukukun olmadığı yerde ekonomi olmaz.
Hukukun olmadığı yerde yatırım olmaz. Vatandaş sabahleyin buzdolabını açtığı zaman yeni anayasayı görmek için açmıyor. Peynir var mı, tereyağı var mı, zeytin var mı diye görmek için. Ve yok arkadaşlar. Peynir de yok, tereyağı da yok, zeytin de yok. Çünkü bunların hepsi artık lüks madde. Evet. Onun için biz tekrar hukukun olduğu bir Türkiye istiyoruz. Ve Sayın Genel Başkanı huzurunuzda bu hukuk mücadelesinde bizlere destek olduğu için, bana destek olduğu için tekrar teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz birkaç gün önce 10 askerimizin yaralandığı bir PKK İHA saldırısı gerçekleşti. 3-4 kilometrelik bir kablolu İHA ile saldırmışlar. Daha sonra aynı bölgeye bir başka saldırı daha yapıldığı ifade edildi. Ancak bu ikinci saldırıda yaralı haberi yok. Fakat Haziran'ın birinci haftasında bana gelen bilgi bir başka saldırının olduğu ve bir askerimizin o saldırıda yaralandığı şeklinde. Fakat Milli Savunma Bakanlığı'ndan bu saldırılarla ilgili hiçbir açıklamanın yapılmamış olmasını hayretle izliyoruz. Açıklama yapılmadı ama eski bir AK Parti milletvekili Twitter üzerinden Şamil Tayyar Bey kendisine gelen bir bilgiyi, resmi makamlardan geldiğini söylediği bir bilgiyi paylaştı. Ve bu çerçevede siz de sorunuzu soruyorsunuz zaten. Yani sürecin yönetim şekli bu. Kimliği belirsiz bir devlet yetkilisi bir eski AK Parti milletvekilini arıyor, o da tweet atıyor. Doğrusu ortada bir süreç var ise bu böyle yönetilmez. Böyle bir iletişim stratejisi olmaz. Gelelim şimdi söylenilen ikinci şeye. Silah teslimi olacak. Türkiye'nin elinde PKK'nın hangi silahlara sahip olduğunun envanteri var mı? Orta Doğu'da silah bulmak çok ucuz ve çok kolaydır. PKK 5 tane Kalaşnikov, 6 tane Bixi teslim etse ve bunların fotoğraflarını da yaysa bunun nasıl bir değeri olur? YPG'nin elindeki silahları PKK'nın elindeki silahlardan saymıyor muyuz? Eğer saymıyorsanız Kilit Pençe Harekatı sırasında Kuzey Irak'ta YPG'lilerin getirip Türk Silahlı Kuvvetlerine karşı kullanmış olduğu sofistike silahlar Bunları teslim edilmesini isteyecek misiniz, istemeyecek misiniz? PJAK'ın elinde bulunan silahlar konusunda ne düşünüyorsunuz? PJAK'ın elinde bulunan silahlar konusunda ne düşünüyorsunuz? Son 2 hafta içerisinde Suriye'den İran'a kaydırılan ve PJAK'ın sayısını arttırmayı hedefleyen YPG kuvvet sevkiyatı konusunda paylaşacağınız Türk halkıyla bir bilgi var mı? Özetle bahsedilen süreç çok kötü yönetilen ve doğru bir noktaya doğru da gitmesi mümkün olmayan bir süreç. Bu süreçle ilgili 5 Temmuz'da yapacağımız basın toplantısında daha kapsamlı değerlendirmelerde bulunacağız.
Sorum Sayın Ümit Özdağ. Ümit Bey, herhangi bir olağan bir seçimde Milliyetçi Cephe'de bir ittifak düşünüyor musunuz?
Henüz bir seçim atmosferi olmadığı için bir somut proje olarak ittifak sürecinden bahsetmek mümkün değil. Ancak şunu görüyoruz ki Türkiye'nin objektif şartları birlik olmayı zorluyor ve bu tarihsel bir vebal hepimizin omuzlarında. Hiç kimsenin kişisel menfaatlerini ve önceliklerini ön plana çıkartmaya hakkı yok. Hepimiz çocuklarımıza, torunlarımıza ve bu ülkeye karşı sorumluyuz. Bu sorumluluğu yerine getirecek şuur içerisinde davranmalıyız inancındayım.
Sayın Genel Başkan Ümit Özdağ, tırnak içinde terörsüz Türkiye sürecine siz karşıydınız ve bu nedenle de Mehmetçik katillerine af yok mitingleri düzenliyordunuz. Tutukluluğunuz bitti. Bundan sonra da bu mitingleri düzenlemeye devam edecek misiniz? Teşekkür ederim.
Tutukluluğum bitti. Sürece muhalefetimiz ama devam ediyor. Ben tutuklandıktan sonra da arkadaşlarım Türkiye'nin değişik yerlerinde bu mitingleri sürdürmeye devam ettiler. Şimdi 5 Temmuz sonrasında yeni bir muhalefet stratejisiyle Zafer Partisi sahaya inecek.